Mars'taki yaşamı iki milyar yıllık antik mikroplar mı açığa çıkartacak? Dünyanın derinliklerinde iki milyar yıl öncesine dayanan bir yaşam formu keşfedildi. Güney Afrika'daki Bushveld Igneous kompleksinden çıkarılan bu antik kaya, içinde yaşayan mikroorganizmaların izlerini barındırıyor. Kapalı bir çatlakta binlerce yıl boyunca hayatta kalmayı başaran bu mikroplar, bilim dünyasını şaşkına çeviriyor. Dünyanın en eski canlı mikroplarından biri olan bu keşif, bize yalnızca dünyadaki yaşamın derin köklerini göstermekle kalmıyor, aynı zamanda evrende başka yerlerde de benzer yaşam formlarının olabileceğine işaret ediyor. Bu mikroorganizmalar yerin yaklaşık on beş metre derinliğinden çıkarılan kaya örneklerinde bulundu. Üstelik bu mikroskobik yaşam formları, olağanüstü koşullara rağmen varlıklarını sürdürmeyi başardı. Bu buluş, yaşamın yalnızca yüzeyde değil, gezegenlerin derinliklerinde de var olabileceğini düşündürüyor. Özellikle NASA'nın Mars keşif aracı Perseverance'ın benzer yaşta kaya örnekleri topladığı şu dönemde, dünyada bulunan bu mikroplar, Mars'tan getirilecek örneklerde yaşamın izlerine dair önemli ipuçları sunabilir. Araştırmacılar, bu keşfin Mars'taki olası yaşamı araştırma sürecinde büyük bir dönüm noktası olabileceğine inanıyor. Mars'taki kayaların yaşının yirmi ila otuz milyar yıl kadar eski olabileceği düşünülüyor. Eğer dünyadaki iki milyar yıllık kayalarda canlı mikroorganizmalar bulunabiliyorsa, Mars'ta daha eski yaşta kayalarda yaşamın izlerine rastlama olasılığı oldukça heyecan verici. Mars'ın tozlu ve sert yüzeyi altında benzer koşullarda hayatta kalmış antik mikroorganizmalar olabilir mi? Bu keşif yalnızca dünya dışı yaşam arayışımızı hızlandırmakla kalmıyor, aynı zamanda yaşamın evrenselliğine dair yeni sorular ortaya çıkarıyor. Yaşam, dünyanın sınırlarının ötesinde de var olabilir mi? Bu antik mikroplar evrende yaşamın ne kadar yaygın olduğunu kanıtlayacak anahtar olabilir. Mars'ta veya başka bir gezegende bu kadar dirençli ve dayanıklı yaşam formları bulunabilir mi? İnsanlık, belki de bu sorulara cevap bulmaya hiç bu kadar yakın olmamıştı. Haberin devamı aşağıdaki linktedir. Takip etmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Bilgi paylaşıldıkça çoğalır.